Bir kızarmış yumurtanın fiyatı iki bin dolardı. Bir kız küçük bir kaşıkla denedi ve hemen anladı. Bu bir yumurta değildi, gerçek. Jack bunu denediğinde keşfetti, yemeğin meyve suyuyla yapıldığı mango ve soğuk Hindistan cevizi kreması. Ama bir sonraki yemek daha da garipti. Küçük bir saksı bitkisine benziyordu. Jack ve kız şaşkına dönmüşlerdi. Tam o sırada müdür dışarı çıktı restorandan. Bu bir çiğ sebze salatası ve evet, her şey yenilebilir. Gurur açıkça ortadaydı, sesinden açıkça anlaşılıyordu. Jack bundan hoşlanmadı. Hiçbir şey onun kibirli tavrından değil. O yakaladı salatasını yapıp doğruca mutfağa gittim. Ben buraya yemek yemeye geldim, dedi aşçıya. Jim, bunda büyülü bir şey yok ama Jim'in umurunda değildi. Bunun yerine dışarı çıkardı vaku sığır etinin birinci sınıf kesimi ve meydan okuma Jack. Jack tereddüt etmeden kabul etti. Isırdı ince kıyılmış yeşil soğanları yağ ekleyin sıcak. Sonra eti ikiye böldü, ince şeritler halinde kesip birlikte pişirin soğan. Daha sonra yüksek ateşte soteledi. Susam yağı, kimyon ve bir baharat karışımı. Birkaç dakika içinde aroması çok güzeldi. Çok açıktı. Jack uzmandı ama Jim hala bilmiyordu. Etkilenmek. Mavi bir kaynak makinesi çıkardı ve eti mükemmel bir şekilde mühürledi. Yarıda kaldı. O zaman tam olarak taze yeşil yaprakların üzerine yerleştirilir ve terim. Kullanılmış odun yongaları hafif bir duman oluşturmak için özel eti otuz dakika tütsüledim. O sulu bir fileto elde edilir. Yumuşak ve aromatik. Jim, bunun geleneksel Çin mutfağı eski moda. Bundan emindim ki modern yemek yarışmayı kazanacaktı ulusal mutfak. Jack bifteği aldı, kokladı ve Jim'in olduğunu anladı, yeteneği vardı. Ama hiçbir şey söylemedi ve gitti sessizlik içinde. Merakı Jim'i alt etti. Jack'in hazırladığı yemeği denedi ve hayrete düştü.